Kış lastiği takma zorunluluğu bir Aralık'ta başlayacak ve bir Nisan iki bin yirmi bire kadar devam edecek. Kurala uymayan araçların sürücülerine yedi yüz yetmiş altı lira ceza kesilecek. Kış lastiği alırken de takılırken de nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Otosanayi lastikçilerine giderek öğrendik.
Bu ara şu iki üç haftadır bizim sezonumuz yoğun. Millet hep kar lastiği taktırıyor, kar lastiği alıyor.
Bir lastik, e, nasıl iyi olur? Bize anlatır mısınız?
Lastikte e, markadan çok lastiğin kavraması önemli, yumuşak olması önemli. Lastikte markanın herhangi bir hükmü yok. Kavraması önemlidir. Lastik yumuşak olmalıdır ve saklama alanı önemlidir. Güneş görmemeli lastik saklarken. Tarih diyorlar, tarihin hiçbir hükmü yok. Güzelce saklandığı takdirde lastik dört sene beş sene rahatlıkla işinizi görebilir. Lastikte ufak tefek yıpranmalar olabilir. Bunlar mucurlu yollardan, taşlı yollardan dolayı kaynaklanır. Bunlar kesinlikle bir sıkıntı olmaz. Sezonunda söküp takmalılar. Yani yaz lastiğini kışın kullanmamalı ya da kar lastiğini yazın kullanmamalılar. Çünkü kar lastiğini yazın kullanırlarsa ömrü kısa olur. Kavraması erken biter lastiğin. Erke-, lastiğin ömrü kısa olur. Ses yapar, yol sesini içine alır. Ve lastikten ses gelir yani.